Milliyetçilik ve muhafazakarlık kavramıyla çatışma halinde olan laikliğe gelelim. 100 yıl önce kurulmuş bir sistem ve bu sistem sana diyor ki senin Oğuz Kağan'a kadar dayanan milliyetçiliğin var ya, o yok. Senin işte geçmişinde 16 büyük imparatorluk kurmuş, devlet yönetmiş geçmişin var ya, o yok. Senin Hazreti Adem'e kadar dayanmış, İslam'la şereflenmiş, muhafazakarlığın dünyaya adalet yaymış, şefkati, merhameti yaymış muhafazakarlığın var ya, o da yok. Onların hepsiyle bağını kopartıyorum. Ne var? Sen milliyetçilik olarak Atatürkçü olabilirsin. Senin atan olarak 100 yıl önce olan tek bir atan var, Atatürk, ve senin dinin olarak da Kemalizm var. Bu noktada baktığımız zaman bu sistemin bizim geçmişimizle derin bir bağları var mı? Yok. Kendini kabul ettirme sürecini tamamlamamış, çatışma ve kurallarla dizayn etme noktasında gelmiş ve bu şekilde kendini kabul ettirme süreci yaşamış ve bunun sonucunda da hitap ettiği kesime belli bir haklar vermiş. İşte şimdi bu kurulmuş olan sistemin realitesini anlamamız için 100 yıl önceki bir realiteye gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Birinci Meclis. Birinci Meclis'te muhafazakarlar ve milliyetçiler için bir tiyatro sergilendi. Yani muhafazakar ve milliyetçi kesim geçmişi İslam'a dayanan, geçmişi çok derin bahsetmiş olduğumuz realitelere, Göktürk'e dayanan, Altın Ordu'ya dayanan, Karahanlılara dayanan ve günümüze kadar gelen bu var olan bir realiteye sahip milliyetçiliğimiz ve muhafazakarlar için işte Kur'an okutuldu meclis açılışında, kurbanlar kesildi, dualar okundu, meclis duvarına ayetler yazıldı. Bir tiyatro sergilendi. Çünkü kazanan kesim belliydi ve kazanan kesimden dolayı tüm güçleri eline alan bir Mustafa Kemal vardı. Sıra ikinci aşamaya geldiğinde Hazreti Adem'e kadar olan bağı koparmak noktasında bir hareket kabiliyeti geliştirildi ki kendine kadar, sadece kendine kadar gelecek olan bir bağ oluşturulsun. Bu noktada o kurulmuş olan sistem, çünkü hem İstanbul hükümeti vardı hem Ankara hükümeti vardı. Osmanlı sonuçta hala varlığını devam ettiriyordu. İşgal içerisindeki Osmanlı Savaşı'nı vermiş, Osmanlı askerleriyle, Osmanlı'nın muhafazakar ve milliyetçi tebaasıyla bu savaş kazanılmış bir realiteden bahsediyoruz. Ya götürecekti bu birinci mecliste kurmuş olduğu sistemi saltanatı ekber ve erşek kimse ona devredecekti ya da o gün yaptığı gibi tüm güçleri elinde bulundurarak bir devlet kuracaktı. Mustafa Kemal sonuçta hükümet statüsünde çıkıp bir devlet kurabilmesi için hilafeti de ortadan kaldırması gerekiyordu. Ki geçmişle olan tüm bağlarını koparsın. Sultanoğlu sultan, atası sultan, dedesi sultan, babası sultan, yani soy devam etmiş, hanedan devam etmiş, böyle devam eden bir sirkülasyon, geçmiş devam etmiş. Ama Atatürk'e baktığımız zaman bilinçli olarak geçmişle bağlarını kopartmış ve geçmişi kendine kadar getirmiş bir karakterden bahsediyoruz. Baktığımız zaman işte annesini biliyoruz, Zübeyde Hanım, babasını biliyoruz, Ali Rıza Efendi. Fakat Ali Rıza Efendi ile pek ilgilenen yok. Tüm oklar annesine çevrilecek şekilde ama kimin annesi babası? Mustafa Kemal'in annesi ve babası. Mustafa Cumhuriyete kadar baktığımızda bizim toplumumuza ait devletlerin realitesinde hep yöneticilerinin bir soya mensup olduğunu görürüz. O zaman da işte darbeler olmuş, isyan çıkartmış asker ama asker dememiş ki padişah sen in oradan kendim geçeceğim. İşte ya kardeşini getirmiş. O anda saltanatın, o geçmişin, o soyun, o hakkın, o dinin, o realitenin, o geçmişi İslam'la perçinlenmiş olan milliyetçiliğin hakkı kimse hak onda devam etmiş. Ama Cumhuriyet ve Baktığımız zaman hanedan, cumhuriyet ve laiklik olsun istenmiş. O yüzden kurulduğundan beri bir sürü darbeler yapıldığında asker başa geçiyor ve işte cumhurbaşkanı oluyor. Ya da bu sistemi kurduktan sonra işlerine gelmediği noktada ne zaman birazcık milliyetçilik ve muhafazakarlık noktasındaki değerler ayağa çıkmaya kalkmaya başladığında o yüzden asker arkadan baskı yaparak sistemi yönetimi değiştirebiliyor. Orada soy geçmiş hanedanken burada baktığımız zaman yani özne geçmişken, özne dinken, özne bu realiteyken burada baktığımız zaman özne Mustafa Kemal Atatürk'e gelmiş. Bu topraklarda hem muhafazakar, Müslüman, hem milliyetçi, hem de Atatürkçü ve Kemalist olamazsın. Birinden birini tercih edeceksin. Ya muhafazakar milliyetçisin ya da Kemalist ve Atatürkçüsün. Bak bu bizim özgürlüğümüz. Bu sistem gelmiş, bu sistem yanlış. Ben bu sistemi asla tasvip etmiyorum. Geçmiş realitem olduğunu kabul etmekle beraber kendi gerçekliğimin realitesine uymadığını kabul ediyorum. Ama yine de bu özgürlüğe sahipsen sen her ikisiyim diyemezsin. 600 sene dünyaya realitesini yaymış, hükmetmiş, dünyayı yönetmiş bir Osmanlı realitesi yaşamış ve içerisinde hem milliyetçiliği hem muhafazakarlığı barındırmış. Türk ve İslam, hilafet ve saltanat. Ve din çatısı altında olduğu için işin içerisine hoşgörüyü de eklemiş ve çatısı altında 72 millet yaşamış. Şimdi bu dünyayı yöneten bu güç, Osmanlı'nın elinde geçmişte bulunan bu güç şu anda dünyayı yöneten ve batıl dediğimiz güçlerin elinde. Adamlar haklı olarak bu gücün ellerinden gitmesini istemez. Zaferini kazanmış. Bundan nemalanıyor, sömürüyor, kendine güç katıyor. Bu dünyanın sistemi olarak kendi savaşının tarafında savaşını kazanmış, seni de tehdit olmaktan çıkartmış, kendine benzetmiş.